Kardeşlerim, dikkatle dinlemenizi rica ediyorum. Size çok önemli bir günden bahsedeceğim. Recep ayının on beşinci gününün ve gecesinin kıymetinden bahsedeceğim. Çünkü bu anlatacaklarımın her cümlesinde çok ama çok büyük bir müjde var. Bakın kardeşlerim, bazı günler vardır Allah katında diğer günlerden daha sevimlidir. Bazı geceler vardır semanın kapıları sonuna kadar o gecelerde açılır. Bazı vakitler vardır dua geri çevrilmez, af geri çevrilmez, rahmet esirgenmez ve bereket yağar. İşte Recep ayının on beşinci günü ve gecesi tam olarak böyle bir vakittir. Rivayet edilir ki Hazreti Adem Aleyhisselam Rabbine niyaz etti. Dedi ki Ya Rabbi, vakitlerin ve günlerin sana en sevimlisini bana bildirir misin? Cenab-ı Hak buyurdu. Zaten gecelerin en kıymetlisi malum Kadir gecesidir. Günlerin ise Cenab-ı Hak buyurdu ki bana en sevimlisi Recep ayının on beşinci günüdür diye buyurdu. Düşünün kardeşlerim, Allah'ın sevdiği bir güne giriyoruz. O gün ne zaman? üç Ocak Cumartesi, dört Ocak pazara bağlayan gece oluyor. Yani pazar günü de gündüzü oluyor. Allah'ın sevdiği bir gün oluyor. Şimdi bunun arkasından çok ilahi bir müjde geliyor. Böyle kalbimizi yerinden sökecek bir vaat var orada. Ne buyuruyor Rabbimiz? Her kim Recep'in on beşinci gününü oruçla geçirirse bir. Eğer sağlığınız el veriyorsa kardeşlerim, üç Ocak Cumartesi gecesi sahurunuzu yapacaksınız. Yani imsak girmeden önce gündüzünde de oruç tutacaksınız. Oruçla geçirirseniz, namazla geçirirseniz kardeşlerim, namazda yine on beşinci gecede kılınacak bir namaz var. Onu size biraz sonra detaylı bir şekilde tarif edeceğim. Ve sadaka verirseniz, sadakada bir hurmayla da sadaka olur. İmkanınız varsa çevrenize sadaka verebilirsiniz. Sadaka verirse benden ne isterse veririm. Benden af isterse affederim. O gün iffetini koruyarak, yani gözünü, elini, dilini haramdan koruyarak ve imkanı varsa sadaka vererek ve oruç tutarak ve zikir çekerek ve anlatacağım namazı kılarak kardeşlerim, bir kul o günü, o geceyi geçirirse cennetten başka o yaptığının hiçbir karşılığı yoktur diyor. Bakın burada ilahi bir söz var. Rabbimiz bir vaatte bulunuyor. Cennet vereceğini vaat ediyor. Dolayısıyla kardeşlerim, Recep'in on beşinci günü ve on beşinci gecesi sıradan bir gün ve sıradan bir gece değildir. Yine rivayetlerde şu bildirilir. Hazreti Musa aleyhisselam Rabbimizle o gece konuşmuştur. Yine Hazreti İdris aleyhisselam semaya o gece yükseltilmiştir. Yine rivayet edilir ki Cenab-ı Hak kardeşlerim Recep ayının on beşinci gecesinde meleklere hitap eder ve der ki kullarımın amel defterlerine bakın ve günahlarını silin, yerine de hasene yazının der. Düşünün kardeşlerim, yıllardır sırtımızda taşıdığımız yükler var değil mi? Kalbimizi ezen pişmanlıklar var değil mi? Geceleri uykumuzu kaçıran hatalar var değil mi? İşte bütün onların silineceği bir geceye giriyoruz. O yüzden bu geceyi ihmal etmeyelim. Yani üç Ocak Cumartesi gecesini ihmal etmeyelim. Pazar gündüzünü de Oruçla, sadakayla, ibadetle, zikirle geçirmeye gayret edelim. Şimdi önce şuradan başlayacağım size anlatmaya. Pazar sabah namazını anlatacağım önce size. Pazar sabah namazını kılacaksınız. Yani dört Ocak pazar sabah namazını kılacaksınız kardeşlerim. Namazı bitirdikten sonra doksan dokuz la ilahe illallah tesbihi, sonra otuz üç la havle ve la kuvvete illa billah tesbihi, sonra yüz estağfirullah el azim ve etubu ileyh tesbihi çekeceğiz. Sonra da kardeşlerim yüz kere de Subhanallahi ve bihamdihi diyeceğiz. Sonra peşine dua edeceğiz. Sabah namazında böyle zikredeceğiz. Ve pazar gününü de oruçlu geçireceğiz ve imkanımız varsa sadaka vereceğiz. Ve Recep ayının on beşinci gecesi de şu namazı mutlaka kılacağız. Yani üç Ocak Cumartesi gecesi yatmadan önce on dört rekat namaz kılacağız. Her iki rekatta bir selam vereceğiz. Ve namazın her rekatında, burayı dikkatli bir şekilde dinleyin. Namazın her rekatında bir Fatiha, yirmi İhlas, üç Felak, üç de Nas suresi okuyacağız. Böyle gözünüze çok gibi gelebilir ama senede bir gün bu. Bir dahaki seneye var mıyız yok muyuz belli değil. O yüzden bir Fatiha, yirmi İhlas, üç Felak, üç Nas çok uzun sürmeyecek inşallah. Her rekatta bunu okuyacaksınız. İki rekatta bir selam vereceksiniz. on dört rekat namazı kılıp bitireceksiniz. Bitirdikten sonra on defa Peygamberimize Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed diyerek salavat getireceksiniz. Sonra otuz üç Subhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz üç La ilahe illallah, otuz üçte Allahu Ekber tesbihi çekeceksiniz. Bakın bunu yapınca ne olacak? Gelen müjdeye bir bakın. Bunu Peygamberimiz bize haber veriyor. Eğer bir insan bunu yaparsa Allahu Teala onun sevaplarını yazmak için bin melek gönderir. Onun günahlarını siler. Bir sene boyunca onun üzerine günah yazmaz. Yani onu günahlara karşı korur ve onu istiğfara muvaffak kılar kardeşlerim. Ve okunan her harfe, yani namazda okuduğu her Kuran harfine mukabil yedi yüz sevap yazar. Rükûsuna karşı cennette köşkler verir. Her rekatına karşılık cennette yakuttan şehirler ihsan ve ikram eder ve bir melek gelir, elini kulunun omzuna koyar ve geçmiş günahların bağışlandı diye bir müjde verir. Kardeşlerim daha ne istiyoruz değil mi? Böyle mübarek bir gece işte. O yüzden diyorum ki gelin kardeşlerim, Recep'in on beşinci gününü oruçta, on beşinci gecesinde namazla, ibadetle geçirelim. Bu söylediğim namazı kılalım, zikirle ihya edelim. Rabbim hepimizi bunları yapmaya muvaffak eylesin. Sizden ricam bu videoyu şöyle bir paylaşalım herkesle. Herkesin bu mübarek günlerden haberi olsun. Onlar da bu namazı kılsınlar, orucu tutsunlar, imkanları varsa da sadakaları versinler. Rabbim hepimizi bu ibadetlere muvaffak eylesin kardeşlerim.